Hocam merhabalar.
Merhaba.
Biraz farklı bir tam maç oldu ama bu maç hakkında yorumlarınız nelerdir?
Evet, maç biraz farklı bitti. Rakibimizin gücünü biliyoruz. Ama yine de biz çok kötü oyun ortaya koyduğumuzu düşünmüyorum. Rakibimizi tebrik ediyoruz. Biz de onlarla mücadele etmeye gayret ettik. Tabii bizim takımımızda özellikle son 10-15 dakika daha genç oyunculara süre verdik. Onların da gelişimlerini sağlamak için. Bu maçta da eksiklerimizi gördük. Devre arasına girdik şimdi bu maç itibariyle. Devre arasında bu eksiklerimizi de giderip ligin sonunu en iyi şekilde istediğimiz yerde, istediğimiz pozisyonda bitirmeyi hedefliyoruz. İnşallah bunu gerçekleştirebilecek gücümüz var, gerçekleştiririz.
Hocam tebrikler. Farklı bir skor aldınız ve oyunun son dönem belli bir döneminde de genç oyunculara şans verdiniz. Maçla ilgili görüşler nelerdir? Bir de genç oyuncuların performansı ile ilgili ne düşünürsünüz?
Ya işte ya tabii bu maçlar bizim açımızdan hani bütün rotasyonu yapabilme açısından güzel. İkinci yarıda bunu da kullandık ve memnunum onlardan. Yani zaman zaman savunma yönünde sıkıntılarımız var ama hücumda da istediğimizi yaptılar. Güzel bir skor oldu bizim için. Anadolu Üniversitesi'nde kutluyorum onları da. Onlar da genç, dinamik bir takım. Onlara da önündeki maçlarda başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkürler hocam. Biz de bundan sonraki maçlarınızda başarılar dileriz.
Çok sağ olun, teşekkürler.